Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün Super Adventure'a yeniden başlayacağız. En baştan yani. Yüzyıllar boyunca Arı Hanedanı'nın yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrix, Arı Kraliçesi, sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türden bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet, bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallığına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyamayacağı kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmış. Ama şimdi insanların kaderleri onun omuzlarında. Dünyanın kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kurtaracak, bu mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın be? Hadi bakalım. Aha, biz buradayız. Bu müziğe bayılıyorum. Siz duymuyorsunuz ama tamam. Dur. Veya neden ki canım var? Ne yaptım? Her neyse. Şunu aldım. Bırak. Oh. Aha. Şeyle can açacağız.
Hey Baron, işte buradasın. Ayılar buraya gel, yani arılar buraya gelmeden, ayılarmış. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardın. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı örnekler verebilirim. Arılar ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gideriz. Ve daha sonra da Demonpred Çölü'ne gidelim. İşte yeni başlıyoruz. Super Bear Adventure'a. Adventure'a. <laughs> Bunu da sırtımıza aldığımıza göre başlayabiliriz. Şuradan Kaplumbağa Köyü'ne yolculuğumuza başlayacağız. Bizi buradan neden götürdü hakkında hiçbir fikrim yok ama puanları toplamak için gitmem lazım. Hemen git. Arkadaşlar biliyorsunuz benim gelişmiş hesaplarım da var yani. Ben sadece en baştan bir başlamak istedim. Tarleton son buraya Kaplumbağa Köyü'den. Kaplumbağa Köyü son olaylardan önce güzel bir yerdi. Köy halkında bilgi toplamak için kaplumbağalara konuşmaya çalışın. Burada mor ballı bir tane olması lazım da gitmiş. Bazı kaplumbağalar mor bal bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bu koyunun yakınlarında şüpheli sesler duyulurdu. Kontrol etmeliyiz. Haydi bakalım. Az daha uyut. Aa, dur şunu koy. Köyün yerini konuşuyor. Yani hiç gerek yok şu an. Ben zaten biliyorum. Yani bunun bize yardım etmesi bence mantıklı bir şey. Gel bakayım. Seni gidi yaramaz. <laughs> Şey altına düştü.
Şuradaki altını toplayalım hemen. Şunu da. Burada bir tane daha var. Böyle vurmak en iyisi <laughs> bence. Allah. Şuradan gel. Seni gide şey. Tamam. Şunu da çözelim hızlıca. Tamam. Hızlıca kurtardık arkadaşlar. Ben eskiden o bilmecede biraz zorlanıyordum. Ama artık kolay. Bir dakika. Şuradan her şeyi kolay yolundan düzeltiyorum şu an. <laughs> Şuradaki puanları da alalım ki kral ayımızı da kurtaralım. 2 dakikada kurtardım bildiğin. Şu kızgınlık emojisini de alırız. O kaplumbağa köyündeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şuradaki puanları toplayalım hemen. Şunu da alalım. Bir alt kata geçeceğim. Tamam, her şeyi topladık. Bayağı bir deli gibi puan kasıyordu oralar. Bakayım, burada hazırda bekleyen bir kaplumbağamız var. Sen... O arkadaşlar bir şey oldu. Heh. Gel bakalım. Tamam. Burayı kurtardık. Ben neden buraya geldim ki? Tamam, şuradaki puanlarımızı da. Tamam, daha puan yokmuş zaten. Şimdi Bilgin. Burada kötü şeyler yaşanmıştı. Burada ki şeyi hemen <laughs> kolaydı. Şuradaki parkurumuzu da hemen yapalım. Başka şurada bir yer vardı. Şurada da LOL emojisi vardır. Onu alalım.
Lol, tamam. Asansörümüzü bekliyoruz. Tırın tın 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 tırın tın. Ama burada tıpkı benim gibi bir şey bir şey bir şey diyecek. Hiç gerek yok. Yani şuradaki ayıyı da kurtaralım. Unuttum diye düşünmeyin. Şuradaki iki ayıyı da kurtardığımızda bayağı bir kurtarmış olacağız. Bir geriye kaç tane kalmış? 2 tane kurtarmışım. 8'e tamamlayacağım bunu. Buradaki parkur bayağı bir kolay. Düşersem elim falan kaymıştır. Şu anki gördüğünüz gibi. Yani ben tekte yapıyordum da bu aralar. Ya ne kadar karanlık, dur. Şeyimi açacağım. Arkadaşlar. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi bunun çıkmasını bekleyeceğiz. Ay hayır. Dın dın dın. Dı dı dın. A. Dın dın dın. Dın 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 dın. Cidden mi? Ya burası neden bu kadar karanlık, göremiyorum hiçbir şey. Şuradan atlayalım hızlıca. Dur. Tamam. Biraz zorlandım ama karanlıktan. Şurada kurtardık mı? Aha, şeyi çağırıyor. Şuradan. Oradaki kapıyı açacağız şimdi. Yok. Onu bir açmadan şuradaki ayıyı da bir kurtarayım. Bir bekle. Ayıcık. Ya da kim yönetiyorsa artık beklesin. Şuradaki ayıyı kurtaracağım. Kara sakalı da kurtaracağız. İsmini neden böyle koymuşlar bilmiyorum. Bebekken sakalı yoktu ki. Bebekken sakalı yoktu. Büyüyünce sakalı çıktı. Annesi babası nereden biliyor onun kara sakallı olacağını da ismini kara sakal koyuyor. Yani inanılmaz bir şey. Tamam, şimdi gitti çağırdığı yere gidebiliriz. Aa, şurada bir etiket vardı. Dur şunu da alalım. Almış mıyım? Yok, almadım bence. Şurada. Bulduk. Gizli çıkartma. Etiket diyorum. Bu arada arkadaşlar, baştan sona Berfin'e de video gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi şuradan gideceğiz. Sen bir gel bakalım önce. Şimdi doğru yerden gidiyorum inşallah. Hayır, yanlış yoldan gidiyormuşum.
Şuraya. Ay. Şuradan şöyle atla. Aa, her neyse. Şunu bir dövelim. Tamam. Şu an unutmuş gibiyim ya. Tövbe estağfurullah. Tamam. Aa, burada şeyler var. Hemen sen bir gel bakalım. Şuraya gideceğiz değil mi? Ama ben ilk bir şunu halledeyim. Arıcık. Arıcık. Gelsene. Şeyden ölüyor zaten. Tuzağıma çektim. Gel sen de. Kızgınlık emojisini de alıp Turtle'la savaşacağız. Turtle bir şey bir şey. Şunu bir denemek istiyorum. Ok. Oha, yaptım. Orada ne lan? Arkadaşlar, farklı yoldan gideyim dedim ama lan. <laughs> Oyunu bozdum. Merhaba ayı. Oraya gittiğimde sanırım gelecek. Hiç zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar oyunu bozdum. Çıkış. Arkadaşlar oyunu bozdum. <laughs> Arkadaşlar şu an oyunu bozdum. Buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar yardım. Arkadaşlar yardım. Çıkma yeri yok. Ben bir Ayı köyüne geri dönmem gerek. Aa, Kar Vadisi'ni açmışız zaten. Hiç savaşmaya gerek yokmuş. <laughs> Bulduğumuz iyi oldu. Şuradan gel bakalım. Şuradan bir 100 akçe daha alıp karakterimizi geliştirmeye çalışabiliriz. Hiç gerek yok. Hiç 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 hiç. Pat pat. Hemen şuradan kutu açacağım. Köpek olabiliyor musun? Şirin yüzde açarım sonra. Şimdi açmayacağım. Bunu açmaya hiç gerek yok. Yok. Şunu almak istiyorum. Hiç gerek yok buna.
Nerede bizim şeyimiz? Nerede bu ya? Şirin yüz mü aldık? Yok, şey aldık. Şunu takalım. Şu görünmez çıka bende vardı. Her neyse, şimdi şu an gerek yok. Bunlar vardı bende. Hayır. Bunların hepsi vardı bende. Her neyse biz şey yapalım.
Ela.
Dur.
Hadi şunu bitiriyorsun.
Hemen arkadaşlar.
Buraya koy.
Arkadaşlar, ben devamını Berfin'le beraber çekmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz? Berfin'le çekeyim mi devamını? Bence daha güzel olur. Tamam, o zaman videomuzu burada kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Güle güle.